Kızım ben sen kapıyı çalmadan gelme demedim mi?
Affedersiniz.
Ya bir aptal gidiyor, bir aptal geliyor. Allah kahretmesin.
Şimdi girebilir miyim?
Kızım gir.
Peki.
Gir.
Yarınki doğum günü listesi.
Yarın bunu sen buraya gelmeden de gönderebilirsin.
Hı?
Nasıl mı? Bow. Bow. Böyle. Anlaşıldı mı? Nereye git? Kızım git. Bunların hepsi aynı. Zeka sıfır. Allah kahretsin. Aynaya bakmaktan kafalarını geliştiremiyorlar. Kafaları çalışmıyor. Bembeyaz surata bakıyor. Ne dedi? Git demesem gitmeyecek. Lanet olasıcalar. Salak neymiş efendim bugün doğanlar? Mehmet, Selvi, Orhan Yıldız. Orhan Yıldız mı? Allah kahretsin. Orhan. 430. yaş günü. Kim bilir benden ne isteyecek yaş günü için sefil.
Ya bu parça çok sıkıcı, değiştirsek.
Bu mu?
Heh, bu güzel. Heh, işte buldum.
Ya bu kulübelere kim için bakıyorsun?
Ya Duman için. Ya çok şeker bir şey görünce bayılacak.
İyi ki doğdun Duman, iyi ki doğdun Duman, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun Duman.
Gel gel. Şuna bak.
Dan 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 Luna.
Keyfine diyecek yok.
Düşünsene, gece yarısı ne isterse olacak.
Ay ne dileyecek acaba?
Ben de bilmiyorum ama ya çok saçma bir şey istemediği sürece Ferit ne isterse yapmak zorunda. Duman da bunu bildiğine göre bence hayatının dileğini tutacaktır.
Ay bir an önce Ferit'in gelmesini istiyorum.
Ay ben de, ben de.
Hadi hediyelerimizi gösterelim.
Tamam, aha, ama önce pasta. Nasıl? Güzel değil mi?
Çok güzel.
Pastadan sonra hediyelerimizi veririz. Nasıl?
Hediyem bu mu?
Yarın kafede doğum günü partisine böyle smoking giyerek gitmek ister diye düşündüm. Çok şirin değil mi?
Alemsin Selda.
Sen ne aldın? Ver bakayım. Aa, bu çok şeker ya. Ay hatırlıyor musun? Eskiden de böyle altın kolyeler takardı.
Hı, yatak da pek şeker oldu. Şunu da şöyle koyalım. Evet. Kapısını da kapatalım. Tamamdır. Gitme vakti geldi.
Bu da ne ya?
İşte doğum günü hediyen.
Aa, bana kulübe mi aldın?
Evet. Hep sen kendine ait bir yaşam alanı istemiyor muydun? Al işte sana yeni evin. Hem o kadar da küçük değil.
Nereden buldun bunu?
Kendim yaptım. Hadi gel bakalım. Hoppa. Hı. Gir bakalım, beğenecek misin? Hoppa.
Vay canına.
<laughs> Hadi gir.
Vay vay canına ya.
Senin görünüşüne göre bence gayet konforlu ve büyük bir ev sayılır.
Ya burası kedi gibi görünen biri için saray be saray. Ya bana bak Ayşegül, sen bu kulübeyi beni bahçeye taşımak için yapmadın değil mi ha? Ha?
Ya olur mu öyle şey? Hiç öyle şey yapar mıyız?
Ya da ne bileyim açıkçası kapının önüne koymak için de yapmadın değil mi?
Aa.
Ha?
Ya merak etme, nereye istersen oraya koyacağız. Hı?
Duman.
Aa, bakın işte Duman'ın yeni evi.
Evet, kocaman yatağım bile var ya.
Değil mi?
Aa, onlar ne değil mi?
Dumancığım, yarın da kutlayacağız, bugün de kutlayacağız. Ama bugün aile arasında.
Evet.
Nasıl?
Ne dileyeceksin?
Vallahi hepinizin dudağını uçuklatacağım.
Oo.
Ferit gelsin de öyle duyun. Sürpriz.
Ya bize de söyle lütfen. Çok merak ediyoruz.
Hadi, hadi, hadi.
Hadi Duman.
Size şu kadarını söyleyeyim. Ferit dediğimi yaptığında gerçek amcanın nasıl biri olduğunu göreceksin.
Önce Orhan Efendi'den başlayalım. Pa!
Al işte, itihan çomağı ağzında demişler.
Terbiyesiz. Cümleten hayırlı akşamlar efendim. Yavrum her ne kadar içimden gelmiyorsa da sırf adet yerini bulsun diye söylüyorum. Mutlu yıllar.
Yalnız benim istediğim gibi söyleyeceksin canım benim. Mutlu yıllar Duman, mutlu yıllar Duman, mutlu yıl...
Tamam kes soytarı kes.
Şu anda senin görevin ben ne istersem onu yapmak.
Eğer dilek kredini benim bu şarkıyı söylemem yolunda kullanmak istiyorsan ben o şarkıyı söylerim, biter canım.
Senden yerine getirmekten hiç hoşlanmayacağım bir şey dileyeceğim. Beni bir erkek yapacaksın.
Manyak! Sen cezalısın. Sen asla bir insana dönüşemezsin.
Ben de kuralları biliyorum canım ama şunu da biliyorum ki doğum günümde herhangi bir isteğimi bir gün için yerine getirebilirsin.
Ne yani 24 saat için bile olsa bir adama mı dönüşmek istiyorsun?
Sadece bu kadar mümkün. Ne yapayım? Evet.
Yani istiyorsa yapmak zorunda değil mi?
Evet, yapmak zorunda. Evet Ferit.
Hı hı. Madem kurallara aykırı değil.
Evet.
O zaman beni George Clooney'e benzet.
Olmaz artık yavrum. Hiçbir zaman var olan birine benzeyemezsin, dönüşemezsin. Hele George Clooney'e.
Tüh, bunu yemedi. Pekala, o zaman hayal ürünü olan bir erkek yaratmak lazım, doğru muyum?
Yavrum en iyisi ben seni güzel bir kadına çevireyim. Hiç değilse 24 saat sen de zarar görmezsin, etrafındaki kadınlar da yadırgamaz. Ne dersin?
Yan çizme Feritçim, dediğimi yapmak zorunda olduğunu ikimiz de biliyoruz.
Lan.
Bir dakika, bir dakika ya, konsantre olmama izin ver ya.
Oo.
Vücudum böyle olacak, anlaşıldı mı?
Ay, ay, ay.
Vay sen böyle Selda'yı da havaya soktun, hadi bakalım.
Dur şimdi yüzümü düşünmem lazım. Çok ama çok karizmatik olmalıyım ha. Bu nasıl? Bir de buna kıyafet giydirelim ha.
Ne bu böyle altı kafalı üstü şahane, saçmalama.
İyi kes tamam. Peki bu nasıl?
Hadi kıyafeti de benden olsun.
Ay. <laughs>
Yeter artık bu kadar saçmalık, tamam.
Ay.
Yeter artık, seni eski haline döndürüyorum, tamam.
Tamam o zaman budur. Heh.
Bana bak, gece saat 12'yi vurduğu zaman unutma, tekrar kediye dönüşeceksin. Ve sihirli güçlerinden eser kalmayacak meleğim.
Biliyorum. Göreceksiniz şu 24 saatimin nasıl tadını çıkaracağım. Sihirli güce gerek yok. Benim erkek olarak gücüm erkeğe yeter be.
E hadi Ferit. Sıra senin hadi.
Ah!
Ay.
Ah! Ah!
Ay.
Ay çok yakışıklısın var ya, süper olmuşsun.
Yine can yakacaksın eskisi gibi.
Ay gel bir sarılayım. Oh oh.
<laughs> Gel. Oo.
Ay dünya yakışıklısı ya.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.